Bir de burada son zamanlarda çok dolandırıcılar da türedi abi.
Çok.
Ee, önceden parayı alıyorlar. Uçak biletinde bile yapıyorlar bunu.
Evet.
Uçak biletini şey yapan e, siteler var.
Vay anasını.
E, rezervasyon yapıp sana bu dönüş bileti soruyorlar ya. Hani o dönüş biletini göster diye o şekilde satan siteler var.
Evet evet.
Bizim Türkler bu siteleri öğrenmiş. Buradan uçak bileti alacağım sana diye ayarlıyor orada sahte bileti. Yani o satan site sahte olduğunu söylüyor zaten bileti. O biletle uçağa binemeyeceğini.
Vay anasını.
Orada ayarlıyor on on beş on on beş dolarlık bileti.
Oo.
Size diyor ki ben sana ucuz bilet buldum. İşte Qatar Airways'in yirmi bin liralık biletini on beş bin liraya satıyorum diyor mesela.
Vay anasını.
O sitedeki bileti, on on beş dolarlık sitedeki bileti satıyor. Ondan da atıyorum işte yirmi bin lira biletten on bin, on beş bin artık ne tutturabiliyorsa alıyor.
Alıyor.
Sen bu sefer tatile gideceğim ben Tayland'a gideceğim diye hevessiz bir şekilde gittiğinde görüyorsun ki bilet sahte.
Vay anasını.
Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Bilet alacaksınız, uçak bileti alacaksınız Skyscanner. Skyscanner'dan oradan araştırın, en ucuz bileti görün.
Ben hep oradan alıyorum.
Orada işte MyTrip'miş vesaireymiş. O sitelere yönlendirir.
Evet. Ben
Ama gidin o sitelerden alın siz.
kesinlikle Skyscanner'den şaşmam.
Böyle Türk biriymiş ya da yabancı biriymiş, ben ucuza bilet alıyorum, puanla bilet alıyorum diyenler var mesela. Ben puanlarımı kullanıp alıyorum diyenler var.
İnanmayın abi.
Dolandırıcıya kılıf olmaz zaten. Yani onlar yalanlarını bulurlar.
Yok yok. Evet evet.
İnanmayın arkadaşlar.
Vallahi
Burada da evleri şöyle yapıyorlar abi. Sen diyorlar I B A N veriyor bir tane. Sen buraya diyor şey yap, havaleyi yap.
havale yap.
Ben sana burada rezervasyonu yapacağım diyor. Evin rezervasyonu yapacağım diyor. Sen havaleyi yapıyorsun. Zaten artık bir daha havaleyi yaptıktan sonra son görüşün.
Evet.
Artık buraya geldiğinde de nerede kalacağın sana bağlı kalmış durumda.
Ha.
Burada da arkadaşlar sitelere gidip Adil abinin dediği gibi kondolara gidip de bakabilirsiniz. Facebook Marketplace üzerinden de bakabilirsiniz.
Evet.
altı ay kalacaksanız eğer altı aylık kontrat yapıyorlar.